Herkese merhabalar. Sahilde ufak bir yürüyüşe çıktım. Biraz depresifleştim böyle. Çünkü mezuna kaldım. Kafamda belli planlar, belli hayaller. Zaten şunu yaparım, zaten bunu yaparımlarla. Ve gerçekleştirmedim. Yani hiçbirini neredeyse gerçekleştirmedim. İyi kötü çalıştığım bazı dersler oldu, çok hafif. Ama dediğim gibi TYT netlerim aynı seviyede kaldı. Hatta hiç denemeye girmediğim için artıp artmadığını bile bilmiyorum. Denemelere bile girmedim. AYT'de biyolojiyi bitirdim. Matematik duruyor. Hani eşitsizliklerde falanım. Ve soru da çözmedim yeterince eşitsizliklere kadar bile. Sonrası zaten hiç yok. İntegral hayatımda hiç görmedim. Türevi çok az biliyorum. Limit bir tek hani var, o da kolay zaten. Yani düşününce bayağı sıkıntılı bir konumdayım. Kimyada fena değilim. Fizik yine yok. Ve sınava 30 gün, 29 gün gibi bir süre kaldı. İnsanın içine böyle bir hüzün çöküyor. Böyle bir hele böyle bir yere gelince, düşününce bu şeyleri, hedefleri, yapmak istediğim şeyleri, yapmadıklarımı. Yine bir pişmanlık geliyor ama sınava bir ay var ve ben bu pişmanlığı siktir edeceğim. Onun yerine bir aylık bir ölüm kampı tarzı bir şey yapmayı düşünüyorum. Bakalım. Bir ayda elimden geleni yapacağım. Öncelikle biyoloji bitti. Biyolojiden denemelerle ilerleyip kimyadaki konuları 3-4 gün içinde hızlı hızlı bitireceğim. Kimyadaki konuları 3-4 gün 5 gün sonra maksimum bittikten sonra kimyadan da biraz test, soru bankası, biraz da denemelerle ilerleyeceğim. Fizikten kesin net getireceğini düşündüğüm modern fizik, işte fiziğin uygulamaları, özel görelilik tarzı o tarz konular, görelilikten çıkmıyor da gerçi her neyse onlardan bahsediyorum işte sözel yerlerden. İşte basit harmonik, çembersel falan o kesin net getirecek yerleri öğrenip sorularını çözüp oradan da bir konuşamıyorum. Oradan da bir denemeyle ilerlemeyi düşünüyorum. AYT matematikte ne yapacağımı bilmiyorum ama bütün konuları bitirip en azından kolay soru çıkarsa onu da yakalayabilmek için işte orijinali çözüp onun yanına da bir branş denemesi, işte tek soru çözümler falan elimden geleni yapmaya çalışacağım. Pes etmek yerine, çünkü son bir ay olabilir ama hani geçen seneyle aynı sıralamayı yapmak var. Bir de son bir ay deli gibi kasıp belki 50-60 bin, 70 bin daha iyisini yapıp kurtulmak var işin ucunda. Buradayken de bu videoyu çekmek istedim. Sahildeyken. Bu sefer bu kararı uygulayacağım. Kendime söz veriyorum. Kesinlikle bu kararı uygulayacağım. Bunu da vloglamayı düşünüyorum 30 günlük kamp şeklinde. Belki her gün atmam ama en azından birkaç günde bir nasıl ilerledim, kaç saat çalıştım, ne yaptım tarzı kısa kısa hızlı hızlı çektiğim videolar atmayı düşünüyorum.
Bu süreçte kendime söz verip düzgün beslenmekle ilgili mesela sürekli söz verip yapmadığım düzgün beslenme olayına da biraz dikkat edeceğim. Çünkü yüksek saatler çalışabilmek için beslenmeye de biraz dikkat etmek gerekiyor. Yani gidip döner pizza gömdükten sonra insan çalışamıyor normal olarak. Az yiyip güzel şeyler yemeye çalışacağım. Yani yine oturup diyet yapıp bunun üzerine kafa yormayacağım ama daha düzgün beslenmeye çalışacağım. Bu videonun devamında da yapacağım kampın ilk gününü görürsünüz muhtemelen. Bu şekilde şu an saat işte akşam 8.30 civarı. Eve geçip çalışmaya başlayacağım. 2'ye 3'e kadar 4'e kadar çalışırım. Sonra 9, 8-9 gibi sabah kütüphaneye geçerim. O şekilde yapacağım bir şeyler. Bakalım. Selamlar. Şimdi AYT fizikle ilgili şöyle bir karar aldım. AYT fizikte bana kesin net getirecek. Şuradaki ezber konuları görüyorsunuz. Buradan kesin 3 sorumuz var ve gerçekten kolay soruyorlar buradan. Hani ya kolay derken şundan bahsediyorum. Ezber olduğu için ezberleyip çözüyorsun soruyu. O yüzden ben buradaki konulara öncelik yapıp önce bunları bitireceğim. Buradan 3 tane netimi garantileyeceğim. Sonra burada kesin soru çıkacak olan basit harmonik, dalga ve elektromanyetik dalgalar. Bu sene özellikle elektromanyetikten soru bekleniyormuş. Çemberseli ben bitireceğim. Buradan da bir 3 net zaten 6 net yapıyor. Şurada iki konu da totalde 1 net getiriyor. Dönme, yuvarlanma, açısal momentum, kütle çekimi ve Kepler. Yani buradaki soru için buradaki iki konuyu çalışmak mantıklı mı değil mi bilmiyorum ama çalışacağım muhtemelen. Yani buradan bile bir 7 netimiz var 14 soruda. Şimdi ben şöyle yaptım. Zaten fazla uzun değiller. Oturdum. Atom modellerini bitirdim. Ardından sorusunu çözdüm. Ya sanki bazı sorular yani mesela bu soru gibi. Hoca da söyledi zaten de yani. Çok da sınavlık sorular değildi bazı sorular özellikle. Bazı sorularda özellikle ileri kamptaki sorular daha çok sınavda çıkmaya yakınmış gibi hissettim. Sonra büyük patlama ve parçacık fiziği konusu. Nerede bu konu? Bunu bitirdim. Bunun da sorularını çözdüm. Hani buradan soru gelme ihtimali var bu sene. Bu konularla devam edeceğim. Bende Palme'nin denemeleri vardı. Oradan bir deneme çözdüm. Denemeyi yarıda bıraktım çünkü deneme berbat yani. Ben böyle bir şey beklemiyordum. Sonuçta Palme işte Palme metre falan. Ya size şunları göstereyim. Zaten kontrol bile etmedim. Yani öyle komik sorular verdi ki yani aklınız durur. Yani şöyle göstereyim mesela. Bu ne mesela? Hani <laughs> bunun TYT Türkçe ile ne alakası var? Göbekli Tepe'nin yeri işte Kurt, ne bileyim Kurtuluş Savaşı Müzesi, müzelerin fotoğraflarını vermiş, hangisiyle eşleşmez diyor. Ya da ne bileyim bu soru hani durdurup bakarsınız komedi gibi yani anlayamadım. Sosyal fena değil miydi de bilmiyorum hani ben çok anlamadığım için. Ya tarih çözdüm işte şunlar komple yanlış gelmiş.
Neyse, dini fullemişiz. Matematiğini çözmedim. Yani bir tane soru çözdüm. Bir tanesini çözmeye çalışıp çözemedim. Sonra da denemeyi bıraktım zaten. Çünkü hayatımda gördüğüm en dandik denemeydi. Neyse, önemli değil. Bugün bahsettiğim kampın birinci günüydü. Aslında kamp diyemem çünkü yeterince çalışmadım yine gördüğünüz gibi. İşte iki tane konu bitirdim, bir tane deneme atmaya çalıştım. Başka şeyler de yaptım böyle ufak ufak ama onları söylemeyeceğim. Kimyadan da söylemeyeceğim derken yani öyle çok ayrıntılı bir çalışma yok. Kimyadan da bir önceki gün kimyasal tepkimelerde enerji ve kimyasal tepkimelerde hız bitti. Biraz da soru çözüldü. Onlardan pratik yapmam lazım. Bu şekilde yarın 3T'nin Türkiye genel TYT denemesine gireceğim. En azından bu denemeye göre daha dandik olmayan bir deneme olacağı için sevinçliyim yani. Matematik için maalesef matematikte şu an yani işsizliklerdeyim. Burada bir şeyler yapmaya çalışacağım bir şekilde. Ama yapacak bir şey yok. Pes etmeyeceğiz. Sonuçta bir ay var. Tamamen batırmak var. Bir de elimizden gelenin en iyisini yapmak var. O yüzden elimizden gelenin en iyisini yapmak bence en mantıklısı. Hepinize kolay gelsin. Ben yarın daha düzgün, daha programlı ve daha motive şekilde derse başlayacağım. Zaten yarın da videolarım muhtemelen atarım videosunu.